Yasak Elma yeni bölümden merhaba. Tüm merak edilenler analiz videomda. Yasak Elma dizimizi seviyorsanız ve asla bitmesini istemiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde Çağatay ve Feyza'nın geçmişini herkes öğrenecektir ve Yıldız'ın tekrar haklı çıkması onları boşanmaya itecektir. Kumru ise bu olayı duyduğunda Yıldız'a karşı yapacağı planları erteleyip çatayı bitirmek için uğraşacaktır. Doğanın yardımıyla boşanacak olan Yıldız, Ender'in de desteğini beklerken Kumru ile plan yapan Ender bu sefer de Kumru'nun tarafında olacaktır. Bu sayede Yıldız ve Ender'in arası uzunca bir süre açılacaktır. Eski düşmanlıkta yaptıkları entrikaları yeni bölümlerde de gene görmüş olacağız. Yasak Envan'ın videom burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın.